Merhaba Kova Burcu ve özellikle de yükselen burcu Kova olanlar, Kasım 2022'nin gökyüzü gündemini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benim iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Kasım ayına. 8 Kasım'da Boğa burcunun 16 derecesinde bir ay tutulması gerçekleşiyor olacak. Sizi derinden etkileyen bir tutulma. Hem kare açıyla asendanta görünüm veriyor. Bu da sizin böyle hayatla ilgili eviniz, yuvanız, yaşam alanlarınızla ilgili biraz sancılı bir durumu tetikleyebilir. Evde bir takım böyle düzenlemeler yapmak zorunluluğu verebilir. Yeni bir ev almak, yeni bir mülk almak ya da elden çıkarmak gibi böyle evle ilgili biraz daha sancılı olabilir 8 Kasım ve öncesindeki zaman dilimi. Böyle hayatın dip noktası olduğu için böyle hayatta bir şeylerde temel atamıyorum. Hayatla ilgili böyle bir şeyler olması adına uğraş veriyorum ancak başaramıyorum diyorsanız. Bu biraz sizin sabit eğilimlerinizden kaynaklı olabilir. Esnetemediğiniz düşünce yapısı bu dönem sizi biraz zora sokabilir. Ve dördüncü ev çok temel bir ev olduğu için açıkçası bu tutulma biraz böyle ani kararlar almak adına çok destekli değil. O nedenle ev, yuva, yaşam alanları, mülkler ya da gayrimenkul almak, elden çıkarmak, baba, babanın hayatı, aileyle ilintili süreçlerde kararlar konusunda ani gelişmelere açık gözüküyorsunuz. Ancak stabil kalmak bu dönem size daha avantaj sağlayacaktır. Geçmişe bir dönüp baktığımızda 30 Nisan'da gerçekleşmiş olan güneş tutulması yine bu konuları aktif etmişti. O dönem hangi girişimleri yaptınız, hangi konularla ilgili uğraşlar verdiniz? Mülkler, ev, yuva, hangi bu bahsetmiş olduğum konularla ilgili hangi konuları başlattıysanız burada bir takım sonuçlar elde ediyor olabilirsiniz. Ya da o dönem başlatmış olduğunuz şeylerin sancılı hallerini hissediyor olabilirsiniz yine bu süreçte. Bu dönem sizin böyle hayatla ilgili biraz böyle ruhsal olarak en azından 8 Kasım ve öncesindeki sürecin biraz daha çöküntülü bir ruh halinde olma ihtimalinizi gösteriyor. Ancak sonrasında 8 Kasım ve sonrası bir tık daha ılımlı olacaktır. Bunun derecesi sizin böyle evle ilgili ya da yuvanızla ilgili değişimler adına ani gelişen, tetikleyen durumlara karşı biraz dikkatli ol, biraz ağır ilerle. Yapacağın hamleler sonrasında hani seni biraz daha negatif etkileyebilir diyor. O nedenle sabit kalmakta fayda var diyorum bu başlık altında. Sonrasında bunu böyle derecesi hastalıklara açık bir dönem, babanın hayata ilgili sağlık sorunları olabilir. Bununla uğraşmak adına bir etki verebilir. Ya da böyle ailede hani sağlığı ile ilgili böyle bir takım süreçlerde uğraşan birileri var ise bunların hastalıkları biraz daha negatif bir hale doğru ilerliyor olabilir. Bununla ilgili sizin bir uğraş vermeniz gerekiyor da yine olabilir. Burası böyle krizlere açık bir nokta olacağı için evinizde bir takım böyle krizlerin tetikler niteliğinde böyle küçük küçük şeylerini görüyor olabilirsiniz. O nedenle biraz daha sakin kalabilmeyi başarmakta fayda var diyorum. Mars'ın geri harekette olmuş olması özellikle bu dönem sizin böyle hemen krizlerde böyle içinizde biriktirdiğiniz şeyleri patlamaya eğilimli bir ruh hali de verebilir. Stabil diyorum, ruh haliniz stabil kalmasında fayda var. Sonra ilerliyoruz. 24 Kasım sonrası çok çok daha iyi. Bir yeni ay gerçekleşecek Yay burcunun bir derecesinde. Sizin böyle sosyal çevreniz, arkadaşlıklar adeta hareketlenecek. Bu dönem yeni bir arkadaş hayatınıza giriyor. Böyle hayatla ilgili birçok zor noktanıza ışık tutuyor olabilir. Çok böyle kolaylık içerikli durumları hayatınıza taşıyor olabilir. Büyük bir abla abiniz var ise onun hayatıyla ilgili yeni güzel gelişmeleri de gösterir. Büyük kardeşin hayatıyla ilgili. Ya da böyle büyük bir kuzeniniz var ise onun böyle hayatıyla ilgili büyük güzel girişimlerin duyumunu alıyor olabilirsiniz. Bu dönem 24 Kasım ve sonrasında böyle bir takım yeni sosyal çevre, yeni kulüpler, yeni dernekler, yeni kalabalık kitlelerle bağlantılı bir takım girişimlerinizin olma ihtimalini gösterir. Yeni bir arkadaş olabilir, yeni sosyal çevre, daha hareketli bir zaman dilimi diyebilirim. Ve bu dönem 24 Kasım ve sonrasında kariyerden gelen gelirlerinizde bir artış söz konusu olabilir. Hani böyle bir prim usulü çalışıyorsanız gelirinizde bir artış olabilir. Ya da beklediğiniz bir pozisyon var ise bu size vaat ediliyor da olabilir. Hani yeni bir ünvan, yeni bir pozisyon ve bundan kaynaklı bir gelir artışı da yine söz konusu olabilir. Ama güzel, daha keyifli, daha akışta bir enerjinin hakim olduğu bir yeni ay 24 Kasım'daki bu yeni ay. Yine aynı gün Jüpiter, büyük benefik şanslı gezegen artık düz seyre başlıyor olacak. Sizin ikinci evinizde başlayacak maddi kaynaklar, finansal konularla ilgili bir hak edilişiniz, bir umduğunuz durum var ise bunu size işte verecek etkilerle dolu. Bu dönem böyle parayla ilgili hani çok çalışıyorum, az karşılığını alıyorum diyorsanız. Çünkü Jüpiter 29 derecede ilerleyecek, yani ilahi planla bağlantılı bir noktada ilerleyecek. Bu dönem böyle hak ettiğiniz bir para, finansal konu bir anda hayatınıza geliyor olabilir. Beklediğiniz bir para ya da hak ettiğiniz bir para hanenize geliyor olabilir. Bu dönem sizce böyle finansal konularla ilgili çok destekler nitelikte etkiler var. Kendi değerinizi bulduğunuz ya da değer gördüğünüz, karşılığını tam olarak aldığınız, eğer değer veren bir bireyseniz çok fazla karşılığını tam olarak aldığınız yine çok güzel bir süreç. Biraz özgüveninizde bir tazelenme de yine olma ihtimali yoğun gözüküyor. 24 Kasım ve sonrasındaki zaman daha güzel bir enerji akışı sunacaktır. Bu dönem özellikle finansal konularla ilgili yeni yatırımlar arıyorsanız, hani nereye yatırmam lazım diye böyle bir kafanızda soru var ise, burada özellikle bu yeni ay ve sonrasında biraz fanatik bir ruh hali verebiliyor. Kişi illa da ben buraya yatırmak istiyorum da buraya yatırmak istiyorum gibi. Hani biraz artılarını eksilerini iyi düşünün derim finansal konularla ilgili yatırımlarınızda.
Genel etkileriyle bu şekildeydi Kasım ayı. Sizin için ebced değeri hesaplamalarında Ya Kayyum esması çıkmış. 156 defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz de çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.